Merhaba. Bugün mini game party oynayacağız. Party Panic'te. En son hatırlıyorsunuz parkurlar yapmıştık. Ama ondan ben vazgeçtim. Gelin buraya. Ve bu sefer takımla oynayacağım. Tabii orayı değil. Ay, stay alive. Aa, hayır. Kaç. Kaç, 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 kaç. Hayır, hayır. Şimdi alın, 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 alın. Ya vuruyorum. Vursana. Evet, Gobi kazandı. <laughs> Ya direkt Gobi kazandı. Ben de yanındayım. Va, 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 va. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçek oyuncu değil. Yani bot. Ama bot da çok iyi bir kelime değil herhalde. Jump. Uy, yes. Yes. Zombileri hiç sevmem. Ama bu oyunu severim. Ay ne kadar çirkinsiniz. Sağ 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 sağ. Yok edeceğim sizi. Kötü. Kötü. Çok kötüsünüz. Ya ben niye en az yok edenlerdenim? Dur dur, çok yok ediyorum. Zıpla zıpla, üstünden zıpla. Zıpla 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 zıpla. Abla abla zıpla jump mom. Yes. 7 Rex. 7 3 Rex. Ya kafam karıştı. Bakalım en öndeki. Ya en önde sarılı Gobi. Gobi en önde. Biz ikinciyiz arkadaşlar. Bakalım turun galibi kim olacak? What? Collect. Ya hiç sevmem. Oh. What? Şaşırdım yani olunca. Çünkü hiç sevmiyorum. Bakın. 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 En sevmediğim yer. Keşke balon toplasak. Dur dur, sağ aşağı sağ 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 sol. Ya kafam karışık gidiyor. Sağ sağ yukarı aşağı sağ sol aşağı. Vallahi ben kafama göre gidiyorum. Helal edin. Aa, 300'ü ben ne zaman nerede aldım? Baksanıza ya, adamlar 1000 alıyor, ben ise 3000. Çünkü saçma sapan oluyor. Yok edeceğim kendimi. Ya arkadaşlar onu gördünüz mü ya? En önde değilim. Evet. Hatta en arkadayım. 3000 olan kazanıyor. Short.
Aa, aşağı aşağı. Yes. Allah Allah. Bitirdiniz beni sinirden. Pis hayaletler. Nerede? Allah. Bu arada arkadaşlar, otobüs simülatörü de oynamamızı istiyorsanız süper bir beğeni. Ah, terleyeceğim. Çok hızlı. Ay, elim. Ah, ah, ah. 3 Rex. Yani ben kazanıyorum. Ay, ah, bittim ya. Bakalım en önde ama değil. Yine en arkadayım. Kazanmama rağmen o kadar arkadaydım. Derin bir nefes alacağım ama video ve oyun devam ediyor. What? Bu ne? Aa! Dur dur. CTRL'de değil. Shift shift. Shift'le şey oluyoruz, eğiliyoruz. Doğru. Hatırladım. Yes, yes. Shift. Zıpla. Zıpla. Shift. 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 Beni götüremezler. Hop hop. Shift. Zıpla. Zıpla. Shift. Zıpla. Ay. Shift. Shift. Zıpla. Zıpla. Shift. Zıpla. Shift. Oh. Ama ben kazanıyorum. Ama ben kazanıyorum. Arkadaşlar bu tuşlarını öğrenirseniz var ya inanılmaz kolay. Gobi. Geç. Bir tur daha oynayalım. Bu 4500 olsun. Oha hayır. Bunu istiyorum ben. 3 Rex. Bu ismi istiyorum. Hop dans edin. Parti başlıyor. Hadi bakalım sevdiğim bir şeyler gelsin isterim. Fight. Yes. Dur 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 ama dövüşme tuşunu alamadım ki. Mouse mouse. Allah. Geç. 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 Oh. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ay. Hey. Ben sizi bir dövmez miyim? Oy. Tabii bu oyun arkadaşlar. Video oyunu. Al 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 al. Uy ya sen ne ara? Sen ne ara?
Koyu mavi. O 700'ü 1000'i benim olmam gerekmez miydi? Ha? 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 Al. Alın. Ben şimdi size göstermez miyim? Ya gup gup gup. Gup ne ya? Çok saçma sapan isim. Puh. En ön 4500 olan kazanıyor, hatırlatayım. Ya oyuna bakın ya, gri yapıyor şu mavi, bakın açık mavi. İşaret edemiyorum maalesef. Jump. Ya yine mi aynısı? Pis zombiler. Bakın ya, bı yapıyorlar. Bı. Bir sürü harita vardı ya. Onlar niye çıkmıyor? Bunu da arkadaşlar Steam üzerinden yükleyebilirsiniz. Hani Red Cat diye, kedi fare diye bir oyunumuz vardı. Onun gibi burada da Party Panic diye aratırsanız bunu da bulabilirsiniz. Herhalde tek bulabileceğiniz yer burası diye düşünüyorum. Ve güvenli. Uy, saldır saldır. En çok zombilere ben saldıracağım. Fight. Yine fight. Ya. Neyse, burada da iyiyimdir. Ben tüm fightlarda iyiyimdir. Aa, adam oynamıyor. Güzel. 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 Ben şimdi şu adama bir çirkeflik yapayım. Adını unuttum ya. Gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Ay! Hayır! Ya ben bombaya nasıl da geldim? Al. Hop. Topla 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 topla. Gel sen. Hey! Yanlış tuş. Hop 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 hop. 1000 olacağım. 1000 1000 1000 1000 1000. Ya. Aa. 940 oldum. Sonra 980 oldum ama onu saymıyorlar. Yes arkadaşlar, şu anda da en önde benim. Totem çalmaca. Totem Bravo diyor. Ya hiç sevmem. Bak. Ne oldu? Ne oldu? Puy. Gel buraya. Ben şimdi sizi, yani normalde hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama bazen iyi olabiliyorum. Yanlış anlamayın beni. Ya ben saldırıyorum. Al, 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 al. Ah, dur, takıldım, takıldım. Ya gel. Ya arkadaş, en düşüğünüz benim. Verin.
Çocuklara, bebeklere azıcık bir puan verin derler. Hop. Nanik, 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 nanik. Ah! Yes! Cidden çok iyi geçti. Ve öndeyim hala. Yeşilliler kazanacak. Save yourself. Aa! Yine burada shift'li bir şey. Hayır. Yeşil, yeşil. Hop! Aldım. Dur. Yanlış tuşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Hemen hallediyorum. Aç. Tamam. Hallettim arkadaşlar. Ama ya. Ama. Ya shift. Shift. Ya. Çok şey oldu. Biliyorum arkadaşlar. Kenardan da geliyor. Aldım, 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 aldım. Ya hayır. Shift. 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 Ya. Ah. Ne oldu? Onu niye öyle diye perfecto bir ses çaldı? Hayır. Yalnız abi yaklaşıyorlar. 900 daha almam lazım benim. Ya. Burada ama. Burada ama. Burada ama. Burada ama. Burada ama. Burada ama. Burada ama ben iyi olamıyorum. Şimdi ben size. Oy! O ne? <laughs> Ya çıldıracağım. O ne biçim vuruştu arkadaşlar? Ağzım açık kaldı. Üçüne birden bonk diye vurdum ya. Gördünüz mü? Aha, en sevdiğim. En sevdiğim acımam dostum. Acımam. Hop. Bakın acımıyor. Hiç canım da yanmıyor. Ben çünkü burada easy. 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 En sevdiğim bu benim. Hop. Gel. Gel küçük gel. Gel küçük gel. Diken beni öyle kolay kolay vuracağını mı zannediyormuş? Ha? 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 Ne oldu? Ne oldu? Olmuyor mu? Hiç hareket etmiyorum vallahi. Sadece zıplıyorum. Neyse. Bakın şampiyon kim? Bakın şampiyon kim?
Yes. Dans. Başarım kazanıldı. Yes. Steam'den başarım da kazandım. Çok iyi valla. Çok iyi. Online desek ne oluyordur? Ah! What? Before we begin. He, A diyor A. Dur. Azalt. A. A ile de yapabiliyorum. Nasıl seçeceğiz? Neye basacağız? Before we begin. Ya neye basacağız? Burada tıkan. Yapma. Hold A to enemy. 4. Allah. Ya sen nasıl? Evet arkadaşlar, bu arada Steam uygulamasını da göstereyim size. Yani buradan mesela açıl. Mesela Party Panic yazalım. Party Pa Nic. What? Niye çıkmadı? Heh. What? Ben buna tıklamadım ki. Neyse arkadaşlar, çabuk olacağım. Çünkü süremiz azalıyor. Tip Pa Nic. Burada bazı oyunları görmüş olduğunuz gibi çoğu oyunları daha doğrusu yükleyebiliyorsunuz. Bu da paralı bir oyun maalesef. 26 lira. Red Cat diye de göstereyim. Yani kedi fare. Red Cat. Bu da 29 lira ama ben indirimde almıştım bunu. 4 liraya. 46 Steam başarımı içerir bu arada. Böyle Steam başarımları iyi oluyor. Mesela göstereyim bir tane de. Çok sevdiğim bir oyun. Hello Neighbor. Bunu da 50 liraya alabilirsiniz. 17 Steam başarım içerir. Alpha 1'i ücretsiz alabilirsiniz. Ama burada başarım yok. Sonracığıma şunu da alabilirsiniz. Bor A. Mesela Hello Guest de burada. Görmüş olduğunuz gibi bedavaya. Yani işte tavsiye edilenlere de bakın. Oyun Türkçe değil. Oyun güzel, eğlenceli, sarıyor falan filan. Oyunlarımı da göstereyim. Şunu istiyor musunuz? Şunu istiyor musunuz? Onu da göstereyim. Bu da son olsun. Onun da videosunu çekerim. Dur hemen ismini yazayım.
Euro Truck Simulator 2. Burada paralı gözüküyor. Ama bakın. Demosunu indirebiliyorsunuz. Ben de zaten demosunu indirdim. Demosunda başarı yok ama yine çok eğlenceli bir simülatör oyunu. İşte sevdiğiniz oyunlara bakarsınız artık. Oynarsınız. Hepinizi çok seviyorum.